Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte muhabbet kuşlarının depresyon olayını işleyeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi şuradaki vıcır vıcır konuşan kuşum e, benim depresyondaydı. Bayağı feci hem de, yani hayatı tamamen küsmüştü. Onun depresyona girmesini nasıl başardım? Kötü bir şey başardım diyorum ama e, nasıl geri döndürdüm hepsini açıklayacağım. En çok yapılan hatalardan birini yaptım. O da ayna takmak oldu. Ee, öncelikle olan şöyle, kuşum biraz hastalanmıştı. Hani ben de öbürlerine bulaştırmasın diye küçük bir kafese ayırdım. Onu oraya koydum. Hani yalnız kalmasın diye de ayna taktım. Orada bittim yani. Aynayı taktığım anda böyle onu aynayla, aynayı hani kendisi zannetmiyor. Orada başka bir kuş var zannediyor. Onun için ona çok bağlandı. Yani o yüzden depresyona girdi. Ayna kuşları depresyona sokar arkadaşlar. Bunu herkesin bilmesi lazım. Tüm kuşları değil ama çoğunu sokuyor depresyona. Şimdi kuşum işte o şekilde depresyona girdi. Depresyon belirtileri nelerdir? Çıkarmak için neler, depresyonu çıkarmak için neler yapılır? Hepsini size söyleyeceğim. Öncelikle e, depresyon belirtileri sürekli kabarma, böyle bir iştahsızlık veya aşırı yemek yemek. E, sürekli böyle bir şey kabarma, böyle konuşan kuş mesela konuşmayı bırakır. O şekilde. Bunu, yani bu belirtileri, kaba kaba belirtileri, e, kuşunuzu bir kere bu belirtileri gördüyseniz ayna varsa acilen çıkarmanız gerekir. Hatta eğer aileniz izin veriyorsa ona bir arkadaş da alabilirsiniz. Erkekse kız alabilirsiniz. Kızsa erkek bir arkadaş alabilirsiniz. Öyle daha iyi anlaşıyorlar çünkü kız kız anlaşamıyorlar. Veya erkek erkek. Ben hiç öyle görmedim. Sadece bunların ikisi kız anlaşabiliyorlar ama bazen de kavga ediyorlar. Onun için dediğimi yaparsanız daha sağlıklı olur. Ee, şimdi kuşunuz e, ha, buna depresyona girdi. Siz aynayı çıkarttınız veya işte sebebini buldunuz. Sebebi yalnızlık olabilir dediğim gibi. İşte korkma olabilir. Ya sizden korkuyordur. Yani eğitimli değildir. Korkuyordur. Siz sürekli onunla böyle ilişiyorsanız falan korkabilir. O yüzden depresyona girebilir. Yalnızlıktan, insandan korkmadan, ya herhangi bir stres veren her şeyden depresyona girebilir. Şimdi onu nasıl çıkarttım? Öncelikle güzelce bir aynasını aldım, bir kenara attım. Kuşumla her gün düzenli olarak ilgilendim. Tabii eğitimli olduğu için söylüyorum. Bunların hepsi eğitimli. Ee, hep aldım, düzgünce böyle uçurttum. Böyle bakım, hatta tüyleri falan bile düzeldi, parlak parlaklaştı bakın. Depresyondayken bile tüyleri de çok kötü, bakımsız olur. Onu da söyleyeyim. Mesela şu an depresyonda değil hiçbiri.
Vıcır diyorlar. Ee, mesela aldım kuşumu düzenli kafesten çıkarttım. Eğitimli kuşlar için söylüyorum. Sürekli onunla ilgilendim. Omzumda gezdirdim. Ona yeni kelimeler öğrettim. O açıldı. Hani bir de arkadaşlarıyla daha fazla sosyalleştirdim. O tamamen gitti, o depresyon şeysi. O gitti. Ama sizin kuşunuz vahşi ve eğitmek istiyorsunuz. O yüzden strese girmiş olabilir. Onu bir bırakın önce. Mesela ben bu kuşumu, bir de bu kuşumu hiç ya pet shop'tan aldım. Öbürlerini şeyden aldım da. Pet shop'tan aldım. Ya teli tombiş böyle kafesin yanı bir metreden yaklaşsanız böyle Terminator'a dönüyordu kafesin içinde. Böyle çırpınıyordu. Hiç ellemedim. Yıllarca işte bana alıştı. Şu an elime gelir, öptürür kendisini. Ben öperim böyle onu. Çok tatlıdır. E, aynı şekilde Boncuk da öyle. Ya alıştılar. Hiç uğraşmadım. Sadece Ciciri'ye biraz uğraştım. Cici kuş zaten çok uğraşmadım. O geldiğinde eğitimliydi. Bebekti daha. Neyse arkadaşlar işte e, kuşunuz eğitimsizse de şöyle yapabilirsiniz. Kuşunuzu çok ilgilenmeyin. Yalnız bırakmayın. Böyle televizyon açık olduğu bir yerde olabilir. Durabilir veya bir arkadaş alabilirsiniz. Yani bu en çok düzelten şey sanırım arkadaş. Kavga ederse değiştirmeniz gerekiyor ama arkadaşı. Yani birine vermek veya ortamını değiştirmek de kuşun depresyona sokar. Onları da söyleyeyim. Onu böyle değişik işte ishal, ben biraz önce bir tane video çekmiştim. İshal veya kabız değilse, sağlıklı bir kuşsa değişik ek taksi, e, neydi, gıdalar da vererek onu depresyondan çıkartmanın bir yolu da budur. E, bu videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Kuşunuza umarım yardımcı olabilmişimdir. E, görüşmek üzere arkadaşlar.